Merhaba küçük arkadaşlarım ve canım anneler. Hikaye vakti için hazır mıyız? Herkes pijamalarını giydi mi? Hazırsanız lafı çok fazla uzatmadan hemen hikayemize başlamak istiyorum. Hikayemizin adı Bu Kış Kimse Üşümeyecek. Hikayemizin içindeki karakterleri geçtiğimiz haftalarda sizinle tanıştırmıştım. Bakalım okuduğumuzda hatırlayacak mısınız? Hadi gelin başlayalım. Soğuk bir kış sabahı küçük kır faresi üşüyerek uyandı. Minik burnuyla havayı kokladı. Yakacak bir şeyler bulmak için yuvasından dışarı çıktı. Orman çok sessizdi. Arada bir ağaçların üzerindeki kar küreleri aniden plof diye yere düştü. Çıkan ses büyük olmasa da küçük kır faresini korkutuyordu. Küçük fare uçsuz bucaksız ormanda kurumuş dallar, kozalaklar, çalı çırpı ne bulduysa topladı. Hepsini üst üste yığdı, sımsıkı bağladı. Çok şey bulmuştu. Biraz dinlendikten sonra bütün gücüyle çalı yığınını çekmeye çalıştı. Fakat yükü öyle büyük ve ağırdı ki tek başına çekmesi imkansızdı. Arkadaşı tavşandan yardım istemeye gitti. Tavşan dev yığını görünce gözlerine inanamadı. "Bu yükü çekmeye gücüm yetmez," dedi. "Güçlerimizi birleştirirsek çekebiliriz," dedi küçük fare. Birlikte çalı yığınını çekmeye çalıştılar ama yerinden bile kıpırdatamadılar. Tavşanın aklına bir fikir geldi. "Tombul tilkiye gidelim. Onun kızağıyla çekelim," dedi. Hemen tilkiye gittiler. Tilki çalı yığınını görünce hayret etti. Biraz düşündü. Kuyruğunu salladı. "Kızağımı yeni tamir etmiştim ama yine de deneyelim," dedi. Yığını kızağa yüklediler. Çekmeyi denediler. Ne yaptılarsa olmadı. Kızak yerinden kıpırdamadı. Hava birden bozmuştu. Rüzgar uğuldayarak esiyordu. Gökyüzü kapkara olmuş, fırtına çıkmıştı. Koca ayıyı uyandırmaktan başka çareleri kalmamıştı. Telaşla ayının inine gittiler. Ondan yardım istediler. Koca ayı dev yığını görünce biraz düşündü. Ama çok güçlüydü. Sonra hep birlikte kızağı çekmeye başladılar. Kızak biraz gacırdadı, gucurdadı ve kaymaya başladı. Sonunda çalı yığınını çekmeyi başarmışlardı. Birden beklenmedik bir şey oldu. Kızak karların altındaki bir ağaç köküne takıldı. Çalı yığını bir anda üstlerine devrildi.
Olamaz. Kar fırtınası çıkmıştı. Tipiden göz gözü görmüyordu. Çalılar onlara sığınak olmuştu. Beklenmedik bir olay yaşadılar ama aynı zamanda da onlar için iyi bir şey oldu. Çalılar onları korumuş oldu. Bir zaman sonra rüzgarın hızı kesildi. Ortalık sessizleşti. Nihayet fırtına dinmişti. Çalı kümesinin içinden tek tek dışarı çıktılar. Küçük kır faresinin topladığı çalı çırpıyı paylaşıp yuvalarına taşıdılar. Bu kış kimse üşümeyecekti. Bakın hepsi paylaşıp yuvalarına gittiler. Evet, hikayedeki dörtlüyü hatırladınız mı? Bir kırmızı elmayı paylaşan o dörtlüyle aynıydı hikayedeki karakterler ve yine muazzam bir şekilde paylaşmayı aralarında çok güzel yaptılar ve yardımlaşarak yaptılar yine, hem de çok zor şartlar altında. Yine kış vaktiydi, çok yoğun bir kar vardı ve hepsi üşüyordu. Ama en nihayetinde hepsi yine paylaşarak bu durumu çok güzel idare ettiler. Garip ama gerçek bilgilerin en unutkanı sizinle. Japon balıklarının hatırlama süreleri sadece 3 saniyeymiş. Hani bazen derler ya, ah, bu da balık hafızalı, sanırım bu deyim oradan geliyor. Haftaya aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın, iyi geceler.